Beni aşağı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cuphead'de ikinci adadan itibaren oyna oynayacağız. Evet, cümle kuramayı unuttum. İlk adada geçmiştik bildiğiniz üzere geçen bölüm.
Yeni kadar
Eğer o bölümü izlemediyseniz şu an kartlarda çıkmıştır.
Yani bir rakam söyleyeyim. Siz bunun üzerine çıkmak için en az yüz bin lira vermelisiniz.
Geçen bölümden ben şu charmlara heart aldım.
Yok artık.
Bir de diğer şartlar cheeser aldım. Otomatik millete vuruyormuş.
Her seferinde.
İyi, iş iyidir der.
Çok enteresan. Hey dedikçe mi artıyor?
Herkese konuşuyorum.
Yüz yüz artıyor.
Burada üç boss gördüm.
Yani ne yalan söyleyeyim, Arzu Hanım'ı kıskandım. Çünkü bu vazodan üç tane var. Birini Feraye Hanım aldı, diğerini ben aldım.
Bu üç boss'u geçmeye çalışacağım.
Çok prestijli bir şey.
Ne? Ha, ha. Ha.
Ela peki mesela açık arttırmada en yüksek nereye gelecek bu? E, tahminimi mi soruyorsunuz?
Bakayım şunlarla da konuşayım.
Evet evet. Yani nerede biter mesela? Beş milyonu bulur.
Ya hiç kimse niye bir adam bir şey vermiyor. Bu bir, bir şey verdi herhalde.
Bir vazo için.
Soldan sağa doğru yapacağız ya.
Bunlara kızarıp peynir ekmekle yemişler ha, ben sana söyleyeyim yani.
Şimdi soldan sağa doğru yapmaya hedefliyorum.
üç yüz diyorum. Sanayi diyorum.
Taba basınca silah mı değil?
Yaptırırım diyorum.
Ha. Taba basınca silah değiştiriyoruz.
Ay, daha müzayedeye gidip izlemek çok isterdim.
Okey. Ben bunun hasarı azmış.
Belki bir gün gidersin. Ya maalesef izin günüme denk gelmiyor.
Bunun hasarı bunun çok. Bildiğiniz üzere.
Şanslı Gün doğmadan neler doğar.
Bu yüzden bu
Haklısınız.
kullanacağım.
Afiyet olsun. Sağ ol canım.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Ya da bunu mu kullansam?
Gel çay koyayım.
Bilmem.
Dur.
Can şey de işime çok yarıyor.
Ne güzel hazırlanmışlar değil mi?
Bedava can.
Yemekler falan da çok güzeldi.
Evet. Nur abla çok dikkat eder böyle şeylere.
Şimdi bu ne ya?
Ben öyle ekstra bir şey göremedim.
Anlamadım ki ben bunu. Bu rastgele yerlerden çıkıyor, iniyor.
Üstelik yemek takımları hiç öyle özenilmiş değildi. Ayrıca çizikler vardı.
Ha.
Anne sen nelere dikkat ediyorsun öyle?
Hmm.
Biz genelinden bahsediyoruz değil mi babacığım? Yani...
İlk elim günah olmaz.
Ama yine de bravo.
Bu ne? Bu ne?
İyi sığmışlar o eve.
Bu ne?
Öyle seviyorlar demek ki.
Yerde minyonlar falan geliyor. Aa, şeker atıyor kafamıza.
Aşırı eskiler. Bir de o fakirlik.
Kafamıza top atıyor.
Yani bunlar daha önce de bu mahallede yaşıyorlarmış.
Aa! Ne pamuk şeker.
Şu babaanne neydi?
Ee, eke, aa, ulti basayım.
Hatice Hanım. Hep gözüm bu evdeydi diyor. Zaten senin gözün ancak bu kadar bu evde olabilir.
Al ulti. Ha ha. E şimdi diğer silaha geçeyim. Otomatik vuruyor.
Anladın mı şimdi nasıl bir aileyle evlendiğimi?
Aa, kafasına attı.
Ben ailesiyle evlenmeyen erkekten olmasını Şivan'ın daha kendine ait bir evi bile yok.
Bak aşağıdan yukarıya da vuruyor. He. O pembe şeyi parlayabiliyormuşuz. Çok güzel. Mükemmel hatta.
Üstelik ailesi de çok bağlı.
Ne güzeli.
Biraz başka bir konudan bahsedebilir miyiz artık?
Hı.
Lütfen.
Tamam hadi hadi.
Olur.
Bunun şimdi kendi ultisi ne yapıyor? Ha. Ya kendi ultisine mi atamadım ya?
Şevkleri fedai. Üstelik morali çok bozuk görünüyordu.
Tek de geçtim. Olmadı bu.
Arzucuğum, senin bu konuyu değiştirme maharetin olağanüstü.
Olmadı bu.
Bambaşka bir şey konuşuyoruz gerçekten şu anda.
Ben hepsini tek de geçersem.
Beni bırak Allah aşkına.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorsun Arzu.
Murat Bey'e taktım çünkü ondan Saçmalama Ceren.
Olmayacak ki bu.
Ben mi Nur'u takacağım?
Ha, ora açıldı.
Kim takar mı?
Bakayım orada ne varmış.
Allah aşkına. Beş dakika şu telefonunu bırakır mısın şurada iki laf edelim.
Yapmayacağım da bakayım.
Bırakırım hayatım, bırakırım bir tane. Ama o zaman hesabı senin de benden borcun var.
Ne? Buraya sonra bakarız. Şimdi bir şey, şurada şey bununla konuşalım. Yine bir şey vermedi.
Hepsi an.
Tamam. Şimdi sıra bunda.
Günaydın Nur Hanım.
Aa.
Rüyanızda mı gördünüz beni?
Aa, o adam bize bomba mı verdi? Geçen uçak boşunda yoktu.
Fazla vurdum valla. Ama çok ciddi bir işim düştü size. Geçenlerde şu müzayededen bahsettiniz ya masada.
Ya.
Bir vazo falan bilmem ne.
Ben anlamaya çalışıyorum nasıl.
Evet.
Bize bir şeyler atıyor kılıç.
Şimdi ben onun numarasını isteyecektim sizden.
Bu basit. Yani basit.
Ee, günlerdir düşünüyorum. Sonra dedim ki ben Murat'ın telefonunu alayım bir kataloğuna bakayım ne var ne yok diye.
Zor değil. Ha, burada gülen yüzleri görüyoruz.
Katılmayı mı düşünüyorsunuz?
Şimdi bu, buna bomba daha iyi mi olur?
Bir yerden destek diyorum artık.
Ha, buna bomba tek mı atıyor? Evet, bomba buna tek atıyor.
Olabilir aslında. Birkaç ufak tefek parça vardı.
Hı. Daha iyi olabilir.
Yani başlangıç için iyi olabilir. Yani bilmiyorum aslında ufaktan mı girelim, tefekten mi girelim, yüksekten mi atlarım.
Hı. Hı. Canım gitmedi.
Artık ona kendim karar vereceğim de.
Ha, mumya mı geliyor? Aa, gözünü atıyor.
Tavsiye etmem ama siz bilirsiniz. Ben size numarasını bir alayım.
Sakın gibi.
Tamam, görüşmek üzere.
Dur, ultimi basacağım. Beş kartımız dolmuş.
Çok teşekkür ediyorum Arzu Hanımcığım.
Al sana bomba.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Boom.
Hoşça kalın. Gönderiyor numarayı.
Hadi. Kafana bo... Ya giderken can kaybettim ama olmaz ki böyle.
Gireceğim baba, niye girmeyeyim?
Ama böyle olmaz.
Ben alacağım demedim ki
Ne yaptın? Zihnimi mi okuyor? Allah'ım. Ne?
Diyor bir de. Bize de film satacaklar herhalde. Nur, korkulur
Ya o ne ya?
Hey!
Ya değişik şeyler bomba atıyor ya üzerime. Hay şey ses.
Müzayedeye katılacakmış.
Aa, bomba atıyor ya. Ya bak sen şuna ya.
Herkes katılabilir.
Ya bu niye bu kadar zor? Tamam, tamam, tamam.
Madem öyle.
Ağlamakla olmaz bu iş. Bu ne? Bana şey sandın mı fırlatıyorsun? Eyvallah ya. Be bu arada bu bize zarar vermiyor ya. Maddi kazanç. Şey sandığını bize fırlatıyor. Evet, yine yüzleri sıkıyorum. Silahla sıkınca sanki daha iyi oluyor ya. Direkt dümdüz sıkıyor ya. Tamam, dümdüz geçeceğiz işte. Buralar. Tamam, yine aynı yere geldik. Yok, aynı yere değil. Mumya vardı bir de. Ama, ah, geri çekelim, canımız gitmesin. Buna ulti basıyoruz.
Çocuğu alana kadar.
Hı.
Defne. Babam
Ultimiz geliyor şeyde ilk bölümde. Burada.
Ya dedim ki gidip bir öğreneyim nasıl birisiymiş.
Hadi.
Nasıl biriymiş?
Ha, tamam.
Eskort.
Aynı yerdeyiz, dört canım var. Tamam.
Olsun diyorum, halledeceğiz diyorum. Sonra adamın biri geliyor.
Hadi. Ha ha ha. Shit. Sık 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 sık. Kavara kavara kavara. Kavara kavara.
Berna.
Ha. Ulan.
Gizli Bahçe yakında.
Hı. Ulti. Al sana bomba.
Satarsınız satarsınız.
Ama sen magmanı yapmışsın ya.
Markası modeli ne olursa olsun Bambi eski yatağınızı satın alın.
Cuphead'i yapmamışsın. Hey.
Karşılığında hediye çeki verin.
Lambacine. Niye Cuphead'i yapmıyorsun? Magmanı yapmış.
Bambi'den yatak veya yatak seti alabilirsiniz.
Mavi pipet.
Ve kampanyasını kaçırmayın.
E bundan sonra aa, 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 piramit falan geliyor.
Var benim.
Aa! Bize can adam. Aa, ona biri gözüne lazer atıyor. Tamam, anladım anladım. Gözünü açanlar lazer atıyor. Yes! Let's go, let's go, let's go, let's go. Come on. Yat aşağı.
Karşınızda. Zeynep şimdi yepyeni bir Zeynep.
Helal, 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 helal.
Böyle bir şey var mıydı ya bizim programda?
Helal.
Esra
Tamam. Şimdi sıradaki ilk önce şuraya bakalım bakalım konuşabilecek biri falan var mı? Ha. Bakayım şuraya arkasına falan bir şeyler var mı? Burada bir şey yok ya. Ha, burada müze var. Ha, burada da market. Tamam. Anladım. Ha, şimdi bunu yapalım. Bu ne? Geri çekilince üzerimize atlıyor herhalde. Aa. Hı. Aa bak pembe.
Dop dolu çikolatası. Kaplı. Biskolata.
Aa, koca burun. <laughs>
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın.
Ha.
Yeni nesil ıslak kuru temizleme teknolojisi.
Bu karnavalı yapan kişiye dava açacağım.
Temizliği Philips'e bırakın. Siz keyfinize bakın.
Al bomba. Al ulti, al ulti. Ya erken öldün ama. Ultimin yarısı boşa gitti. Bu ne? Alttan geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz, tamam. Ah ah. Ah.
Trenin içine girdim.
Dört dörtlük beslenme için haftada en az dört kez diyor.
Bu ne? Bu ne? Yukarıdan şeyler. Ne oluyor bu?
Mesela bugün.
Aa, aşağı iniyor.
Mis gibi bir de kalitesi, duru lezzeti harika ve uzmanlığı.
Ya. Ya. Öl. Öldün.
Her sıvı gayet iyi. Bulaşık deterjanımız da Tams değil mi?
Maalesef şefim.
Tamam, ilk önce bir botu öğrenelim.
Temizlik teknolojisi.
Elde.
Tams. Ağzım.
Aa!
Gel yavaş. Benim hayatta tek amacım aileme, çocuklarıma sahip çıkmaktır.
Çok hızlı bitiren. Bunun üstünde mi geleceğim? Sürekli. Aa, bu ne? Bu penguenlere vurabiliyor muyum? Al. Al. Al penguş. Al. Bana tenis topu fırlatıyorlar. Adi. Al.
Öldürürüm lan seni. Sen kimin mekanında
Ha. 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 Al bunu, al bunu, al bunu. İlk penguenler. Penguenler kötüdür, yes.
Bölümüyle bu akşam
Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Bütün ilaçlarda yüzde yüz,
Let's go.
yüzde elliye varan indirimle.
Bu arada ben eski bölümü izlediniz demiş miydim başta? Hatırlamıyorum.
Bitkilerin yaşamında.
Demediysem de şu an kartlara koyarım.
Roche ile şimdi saçlarında.
Acı bakla ve agat içeren etkin temiz formülüyle Yves Rocher'den dökülme karşıtı uzman bakım serisi.
Ha.
Güçlendirici şampuan ve bakım kürü sayesinde güçlenen saç kökleri hızlı uzayan dayanıklı
Şimdi bak, bak bakalım burada ne var? Burada küçük bir şey.
Güçlü saçlarının bitkisel gücü.
Bu ne? Ha, orada güzel. Tamam. Bakalım konuşalım ne diyor. Ha, bir şeyler bir şeyler anlatıyor işte.
Ben güçlüyüm.
Başka başka ne var? Ha, bu.
Oyundayken hiçbir şeyin dikkatimi dağıtmasına izin veremem.
E, buna konuşalım.
Ama bazı günler şartlar daha zor.
Video bitirme vakti geldi ya.
Bu hisler, endişeler, hiçbir şey önüme geçemez.
Burada bitirelim.
Regl olmak oyunun bir parçası ama seni oyundan düşürmek
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Güneşli temiz merkemiyle şeklinizi daha korur ve daha duru kalır.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.